Bak buraya.
Abi de bir, bir tur bir, bir döneceksin
Yok anne.
Ben
oğlum.
Hayır hayır.
ortadayım. Ben onda.
Ne istiyor?
Ha ha.
Yok diyoruz anne ısrar etme ya.
Ömer korkma tamam mı?
Bir tur dön diyorum. Hayır ben ben bineceğim ha şeyim olmazsa.
Çektim çektim.
Ya bin.
Bin bin. Anne bin.
Ne var onda?
Hızlanıyor da at.
Eli çek alnından da. Heh.
Instagram atar sallarsın Instagram'ı.
Tamam yeter Mehmet hep çektim. 10 kere çektim.
Anne bunu çıkart anne. Burada yasakmış yasak. Bir sefer biniliyormuş.
Sefer oğlum kızarlar Ahmet.
Yine tabii yine geliriz.
Ama onlar çok Hepsi senin yüzünden.
Benim.
Bakmış anne görmüş o.
Senin yüzünden.
Görmüş fotoğrafını çekmiş bile.
Yalancı hadi fotoğrafımı göreyim. Hadi göreyim.
Değil mi anne?
Dur.
Annesi ver fotoğrafını.
Göreyim.
Bir dakika dur Ömer'i çekeyim ondan sonra oyalama beni. Ondan sonra göstereceğim.
Bak. Ya bakmamış.
Hadi ben bir.
Tamam bindirin bari Neslihan. Bir sefer daha bindir.
Babam, babam telefonuna bakayım bak bakmamış.
Hayır abi iki tane nerede ben yiyeceğim.
E sen şey yapsana. Ayı mı ne?
Tamam.
Evet hadi.
Kestim.
Gibi mi oldu? Bu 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 bu.
Ay tamam etme.
Beyin günü bulacağım bir tane.
Sen, sen yanla.
Erkek olursa erkek olacak.
Ömer.
Kastım.
Ömer iniyor ve karşısında Eslem.
Başka Eslem mi kaldı şimdi?